Tabii milletvekillerimiz vardı, belediye başkanlarımız vardı. Yüreğir Belediye Başkanımız Mehmet Fatih KOCAİSPİR önlüğünü giymiş efendim, çömlek yapımını gösteriyor. Sevindik. Bizim mikrofonlara da işte fuarla ilgili düşüncelerini anlattılar. Başkanım, festivaldeyiz.
Evet.
Siz de her zaman katılıyorsunuz.
Evet efendim.
Evet. Oyun kanalıyla beraber yine.
Biliyorsunuz hafta sonu Sayın Cumhurbaşkanımız dün Adana'daydı. Çok keyifli bir gündü bizim için, yorucu bir gündü ama çok güzel etkinlikler oldu. Sayın Milletvekilimizle beraber katıldık, Abdullah Doğru vekilimizle. 8, 9, 10 Ekim tarihleri Adana için bu yıl çok önemli. 5. Lezzet Festivali'ni kutluyoruz uluslararası. Coğrafya lezzettir temasıyla bu yıl yayınlanıyor. Biz de burada Merkez Park'ta bütün belediyelerimiz, kurumlarımız, firmalarımız, stand kurduk. Vatandaşlarımızla beraberiz. Onlarla güzel vakit geçiriyoruz. Adana'mızın tanıtımına katkı sağlıyoruz. İnsanımızın buna ihtiyacı vardı. Biliyorsunuz pandemi süreci biraz insanları bu tür etkinliklerden maalesef kopardı. Çok keyifli bir gün. Bütün hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza iyi eğlenceler diliyoruz. Adana'mızın inşallah bundan sonraki süreçte çok daha güzel etkinliklerde vatandaşlarımızın buluşmasını canı gönülden diliyoruz.